Ya bu sırrı Hicran öğrenirse beni affeder mi zannediyorsun ha? Bunca yıldır aradığı kızın Melek olduğunu öğrenirse neler yapar Hicran, düşünemiyor musun?
Hicran abla neden susuyorsun? Ne söyleyecektin bana?
Bir tanem sen okula gitmeyecek miydin? Hadi gel ben seni hazırlayayım.
Of. Ya hali tavrı hiç normal değildi. Gerçeği öğrenmiş olabilir mi acaba? Yok. Yok canım. Olamaz yani, öğrenemez. Zaman daralıyor. Daha hızlı olmalıyım. Hicran bilinmezlik içinde kıvranarak ölmeli.
Al. Bak tamam kardeşim. Leyla'nın ıslah evini öğrenmesi kötü oldu. Ama ne yapalım?
Benim o olaydan sonra hayatım değişti oğlum. Belki hiç olacaktı. Patron geldi elimden tuttu. Direksiyonu başka yöne koyduk.
Doğru. Büyüklük yaptı. Üzerinde emeği var.
Ben hakkımı aradım diye bir kez infaz edildim oğlum. Tam kapandı diyorum o defter. Bugün yine karşıma çıkıyor. Yani ben anlamıyorum ki benim daha kaç defa kafama vuracaklar bunu.
Bak tamam hassassın bu konuda. Ama belki düşündüğün gibi değildir be.
Ben Leyla'nın gözlerinde gördüm kardeşim o yardımı. İnsanlar böyle oğlum. Kimse niye diye sormuyor. Herkes sonuca bakıyor.
Kızla doğru düzgün konuşmamışsın be. E anlatsan anlardı belki.
Direkt hüküm vermeseydi konuşurdum. Aylarca benim annemin hastane parasına çöktüler oğlum. Bir tane Allah'ın kulu gelip benim elimden tutmadı. Sonra ben hakkımı arayınca, canıma tak edince, vermeyeceğim deyince ben suçlu oluyorum.
Bak oğlum, her şey oldu bitti. Ama sen oraya saplanıp kaldığın için hiçbir şey istediğin gibi olmuyor.
Ben o zindanda insanları tanıdım kardeşim. Ama patron elimden tuttu ama o zaman da tek tabancaydım, şimdi de tek tabancayım.
Sen de amma yaptın ha. Biz ne güne duruyoruz be oğlum? Ben senin kardeşin değil miyim?
Senin yerin ayrı oğlum. Ya o kadar canımı sıktı ki bu iş. Patrona dedim Leyla'nın yanından al dedim. Ama onay vermedi.
Harbi mi lan? E ne yapacaksın peki?
Bunun başka rengi var mı? Şşt. Alo. Kime söylüyorum? Bunun başka rengi var mı? Karşında kabak gibi dikilmiş müşteri bekliyor. Güzelim. Sen beni duymuyorsun. Elinde telefon. Bak ben burada bekle bekle ağaç oldum.
Dilerseniz 3 gün de bekleyebilirsiniz hanımefendi. Bir şey değişmez. Tadilat nedeniyle kapalıyız.
Aa, terbiyesize bak. Bir daha da gelmem ben buraya.
Siz bilirsiniz. Nilgün Hanım, dosyayı bulabildiniz mi?
Bir şey söyleyecek misin? Güzel kızım. Hadi artık senin okula gitme vaktin geldi.
Hicran ablam bu haldeyken onu bırakamam. Yanında kalayım. Bugün okula gitmesem olur mu?
Bak Hicran ablam burada bizimle olacak. Eğer kendini kötü hissederse de sen gelene kadar toparlamış olacak, tamam mı? Burada bizimle olacak, merak etme. Hadi geç kalma, hadi.
Tamam o zaman. Sakın gitme.
Aslı.
Hadi bay bay. Hicran artık bana bir şey söyler misin? Bu yaşananların sebebini.
Sebep mi? Sebep bana oynanan oyunlar, söylenen yalanlar, karartılan hayatım.
Ne demeye çalışıyorsun sen? Hicran bir şey söyler misin?
Allah'ım ne olur güç ver bana, yalvarırım lütfen. Artık her şey ortaya çıktı kızım. Bütün gerçekler ortaya çıktı. Sen benim yavrumsun. Sen benim kızımsın. Benim meleğimsin sen. Gerçekler ortaya çıkmadan seni buradan götürmenin bir yolunu bulmam lazım. Yoksa tekrar çalarlar. Tekrar bizi ayırırlar meleğim.
Ölümünü ellerimde tutuyorum Hicran. Bana yaşattığın her acı için bir damla. Bu şişe azaldıkça sen de an be an tükeneceksin. Gözlerimin önünde eriyeceksin. Tıpkı cılız alevi olan bir mum gibi.